Ben Yavuz Ağralı, yirmi sekiz yaşındayım. Solhan doğumluyum. Yıllardır Bingöl'de yaşıyorum. Yaklaşık on yedi yıldır atletizm sporuyla uğraşıyorum. Birçok derecem var. iki bin on yılında dünya şampiyonu olduk takım halinde, kendim dünya altıncısı oldum. iki bin on üçte dünya üçüncüsü olduk, büyük erkeklerde olduk. iki bin on dörtte maraton branşına geçtim. Maraton tam benim e, hocalarımın da, geçmişteki hocalarımın da demesi de yani dayanıklılığımdan dolayı e, maratonu daha yatkın olduğumu söylemişlerdi hep. E, iki bin on dörtten bu yana e, maratonda çok e, gelişme gösterdim. E, iki bin on altı yılında Rio Olimpiyatları barajını geçtim. Şimdi e, Tokyo Olimpiyatları için e, İ A F'ın koymuş olduğu gerçekten de yani dünya standartlarına baktığımız zaman sert bir derece koymuştu. iki saat on bir dakika otuz saniye ciddi bir baraj derecesi koymuştu. Ben koşacağıma inanıyordum. iki saat on dakika kırk bir saniye koşarak Türkiye'nin Türk topraklarında doğmuş, büyümüş en iyi ikinci dereceyi elde ettim. otuz üç yıl sonra elde ettim. Türkiye tarihinin yirmi derecesinin on ikisini bu dönemde elde ettik. otuz üç yıl sonra benim de bu dereceye koşmam gerçekten de Çok e, gündem oldu, çok bir ses ses getirdi. E, hedefim şu anda e, Tokyo Olimpiyatlarına katılmak. Tabii ki de Tokyo Olimpiyatlarda, e, olimpiyatlarında e, elimden geldiğince ülkemi, Bingöl'ümü en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. E, olabilirse neden olmasın ilk üçe gire, girmeyi de düşünüyorum açıkçası. E, aynı ciddiyetle devam edip inşallah Tokyo Olimpiyatlarında iyi bir derece elde edelim. Ee, küçükken işte ayakkabı boyacılığı yaptım, babamın yanında çobanlık yaptım, sanayide çalıştım bir dönem. Ee, çok e, babamın yanında her zaman yardımcı olmaya çalışmışımdır. E, belki şunu düşünüyor olabilirler. E, milli sporcusun ya da olimpiyat sporcususun, e, ne işin var bu diğer işlerde falan diye. Ben öyle bir gurur yapmadım şimdiye kadar. Çünkü gururlu insanlar kibirli insanlardır. Zaman zaman ben babama yardım etmekten gocunmam, gurur duyarım. E, babamın yanında dağ muzu derler, e, ışkın sattık. E, tabii ki de yardım edeceğiz. Yani bunlarda e, bir gurur yapılacak ya da bir şey yapılacak e, durum değil. Çünkü sonuçta biz buyuz yani. iki bin on üç yılında Polonya'da Dünya Dağ Şampiyonası'nda takımımız bir puanla Amerika'ya geçip dünya şampiyonu olmuştuk. Aldık işte burada diğer ülkelerin şeyleri falan var. Güzel bir anı olarak aldım. iki bin dört yılında e, öğretmenler lokalinde orada hem boyacılık yapıyordum hem de eldeciydim işte. E, abilere falan, hem oyun oynayan abiler, hocalara falan şey yapıyorduk. E, açıkçası şöyle bir anı var. Sabah hoca dersime giriyor. Akşam, öğleden sonra akşam da kahvede ben de iş yapıyoruz.